36 saatlik nöbetten çıkıp evine dönerken geçirdiği kaza sonucu yaşamını yitiren Doktor Rümeysa Berin Şen'in kaybı nedeniyle meslektaşları Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi Tıp Fakültesi önünde anma töreni gerçekleştirdi. Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi Tıp Fakültesi önünde yapılan açıklamaya Bayibü Tıp Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Muhammed Güzel Kurtoğlu, Bolu Düzce Tabip Odası Başkanı Nöroloji Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Serpil Yıldız, çok sayıda öğretim üyesi, asistan ve sağlık çalışanları katıldı. Bir dakikalık saygı duruşunda bulunulduktan sonra basın açıklamasını yapan Bolu Düzce Tabip Odası Başkanı Nöroloji Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Serpil Yıldız, yetkilileri yeni kayıpların yaşanmayacağı koşulları sağlamaya davet etti.
Bugün burada hepimiz onu anmak için toplandık. Ülkemizde hekimlerin, sağlık çalışanlarının ama özellikle asistan hekimlerin çalışma koşulları başka ülkelerle karşılaştırılamayacak düzeyde ağırdır. Yetkililerin acımızı anlamasını, yeni kayıplar yaşamayacağımız koşulları sağlamasını istiyoruz.
Bayibü Tıp Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Muhammed Güzel Kurtoğlu, kendileri için buruk ve acı bir gün olduğuna işaret etti.
Bugün acı bir gün bizim için, bir buruk gün. Kendi fakültemizde, kendi ellerimizle yetiştirdiğimiz çok kıymetli bir öğrencimizi ve mezuniyet akabinde hemen ihtisası kazanabilecek başarılı bir öğrencimizi bugün kaybettik. Dolayısıyla acı bir gün yaşıyoruz. Hepimiz acılı bir gün içindeyiz. Öncelikle çalışma arkadaşlarına, ailesine, anne babasına, yakınlarına başsağlığı diliyorum. Başımız sağ olsun. Bu acı günü bütün arkadaşlarımızla birlikte idrak ederek, bir araya gelerek, anarak bunu bu şekilde bir nebze de olsa acılı, buruklu gönüllere bir su serpmek niyetiyle buradayız.